altı yüz doksan dört yıl önce bugün ecdadımız bu yeşil cennet vatanı fethederek bu topraklara hak, adalet, sevgi ve barış getirdi. Bu kutlu günde gönlümüz biraz buruk biliyorum ama inanıyorum. Şu zor günleri geride bıraktığımızda bu kadim şehrin dağından bağına, caddelerinden sahillerine, dört bir yanına ve her karışına yeniden kavuşacağız. Yine en güzel duygularımız bu şehri kuşatacak, en güzel yarınları birlikte yaşayacağız. altı Nisan bin üç yüz yirmi altı Bursa'mızın fethi kutlu olsun.